Müminler kardeştir, bizler kardeşiz. Tağutlar deviren mücahitleriz. Müminler kardeştir, bizler kardeşiz. Tağutlar deviren mücahitleriz. Nerede zulüm görse kıyam ederiz. Rasuller yolunda Allah eriyiz. Nerede zulüm görse kıyam ederiz. Rasuller yolunda Allah eriyiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Senden ayrılmayız, sendedir medet. Yolunda yolcuyuz ya Muhammed. Senden ayrılmayız, sendedir medet. Yolunda yolcuyuz ya Muhammed. Biz bizi biliriz, hep beraberiz. Birleşip güçlenen İslam seliyiz. Biz bizi biliriz, hep beraberiz. Birleşip güçlenen İslam seliyiz. Bir adımız şehit, bir de zaferiz. Tevhid bayrağının dalga yeliyiz. Bir adımız şehit, bir de zaferiz. Tevhid bayrağının dalga yeliyiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Senden ayrılmayız, sendedir medet. Yolunda yolcuyuz ya Muhammed. Senden ayrılmayız, sendedir medet. Yolunda yolcuyuz ya Muhammed. Şirk düzenlerine isyan ederiz. Hüküm Allah'ındır, başka demeyiz. Şirk düzenlerine isyan ederiz.
Hüküm Allah'ındır, başka demeyiz. Hak'tan başkasına boyun eğmeyiz. İşte budur bizim tek akidemiz. Hak'tan başkasına boyun eğmeyiz. İşte budur bizim tek akidemiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Böyle olacak, böyle milletiz, böyle ümmetiz. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Ey Muhammed, ey Muhammed, senin yolundayız ya Muhammed. Senden ayrılmayız, sendedir medet. Yolunda yolcuyuz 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 ya Muhammed.